Bugün bir dönemin efsaneleşmiş dizisi Sihirli Annem'in yıllar sonra sinemaya uyarlanacak olan filmi hakkında konuşacağız. Çocukluğumuzun en büyülü dizilerinden biri olan Sihirli Annem yıllar sonra eski oyuncu kadrosuyla bir film olarak geri dönüyor. Peki bu film hakkında neler biliyoruz? Gelin detaylara birlikte bakalım. Bu tarzda videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Sihirli Annem iki bin üç yılında Kanal D'de başlayan ve iki bin on iki yılına kadar süren toplam yedi sezonluk bir yapım. Dizinin ana hikayesi Betüş adındaki iyi kalpli bir perinin eşi vefat eden Sadık ile evlenerek iki farklı dünyayı bir araya getirmesini konu alıyordu. Fantastik öğeleriyle çocukların ilgisini çeken, aynı zamanda sıcak aile yapısıyla herkesin gönlünde taht kuran dizi Türkiye'de büyük bir fenomen haline gelmişti. Özellikle ilk iki sezonu boyunca tam otuz altı kez birinci olarak izlenme rekorları kırdı. Ayrıca dizi dönemi boyunca dergiye sahip olmuş, ödüller kazanmış ve iki bin on bir yılında Google'da en çok aranan diziler arasında yer almıştı. Şimdi ise yıllar sonra dizinin film uyarlaması için büyük bir adım atılıyor. Ünlü yapımcı Polat Yağcı'nın sahibi olduğu Pol Films, Sihirli Annemi bir sinema filmine dönüştürmeye hazırlanıyor. Filmde en dikkat çeken detay ise eski oyuncu kadrosundan büyük bir kısmının geri dönüyor olması. Başrolde Betüş karakterine hayat veren İnci Türkay yer alacak. Londra'da uzun yıllardır yaşayan Türkay bu projeyle on yıl sonra yeniden setlere dönmüş olacak. Ayrıca filmde Şahap Sayılgan, Nevra Serezli, Gül Onat, Ayşen İnci, Süheda Çil, Jess Molho, Tiraja Başaran, Damla Ersubaşı, Jennifer Boyner, Gizem Güven ve Zeynep Özkaya gibi dizinin orijinal kadrosunda yer alan isimler de bulunuyor. Bu durum nostalji rüzgarı estirecek ve eski hayranları oldukça heyecanlandıracak gibi görünüyor. Filmle ilgili en önemli detaylardan biri de senaryosunun dizinin efsanevi yazarı Gamze Özer tarafından kaleme alınmış olması. Ne yazık ki Özer yirmi beş Haziran iki bin yirmi ikide aramızdan ayrıldı ancak onun yazdığı bu hikaye Sihirli Annem'in büyüsünü devam ettirecek. Eski atmosferi ve büyülü dünyayı beyaz perdeye taşıyabilecek mi, bunu hep birlikte göreceğiz. Şu an için filmin tam olarak hangi tarihte vizyona gireceği netleşmiş değil. Ancak çekimlerin çok yakında başlaması bekleniyor. Filmin eski hayranları olduğu kadar yeni nesil çocukları da kendine çekmesi planlanıyor. Peki bu ne kadar mümkün olacak? Çünkü günümüzde çocukların izlenme alışkanlıkları cidden çok değişti. Dijital platformlar ön plana çıktı. Acaba bu film nostaljik duygulara hitap eden bir yapım mı olacak yoksa günümüz sinemasının dinamiklerine uyum mu sağlayacak? Şimdiki nesil çocuklara hitap edecek bir senaryo olacağını düşünmüyorum. Ancak iki bin ile iki bin beş arası kuşağın bu filme daha çok sahip çıkacağını düşünüyorum. Eğer güzel bir film olursa tabii ki de. Bu da büyük bir merak konusu bence. Ya açıkçası bence bazı şeyler tadında kalmalıydı. Sihirli Annem bizim çocukluğumuzun büyülü dizilerinden biriydi ve o haliyle hafızalarımızda çok özel bir yer edindi. Yeni uyarlamalar her zaman risklidir. Nostaljiyi bozabilir, eski büyüyü tam olarak yansıtmayabilir. Umarım bu film beklentileri karşılar ama bir yanımda keşke olduğu gibi hatırlasaydık demeden duramıyor. Çünkü önceki yıllarda Exxen'de yayınlanan yeni versiyon eski ruhu tam olarak yakalayamadı ve beklentileri maalesef karşılayamadı. Bunun bir benzeri yaşanır mı bilmiyoruz açıkçası. Film olacağından dolayı, fazla uzun olmayacağından dolayı ufaktan bir ümidim var. Ancak dediğim gibi maalesef biz ülke olarak bir şeylerin suyunu çıkarma ülkesiyiz. Gerçi dünya olarak bu şekildeyiz ama bizim Türkiye'de bu olay biraz daha yaygın.
Ben açıkçası devam etmemesi fikrindeydim. Ancak bakacağız, göreceğiz. Umarım gişede de güzel bir başarı yakalar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sihirli Annem'in bir film olarak geri dönmesi sizce güzel bir fikir mi yoksa nostalji yerinde mi kalmalıydı? Film başarılı olabilecek mi yoksa eski anılarımızı gölgede mi bırakacak? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Eskiden mi güzeldi yoksa eskiler mi güzeldi diyerek videoyu burada noktalıyorum. Bu tarzda içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.